Merhabalar sevgili annelerimiz. Sizler için hazırladığımız atölyemize hepiniz hoş geldiniz.
Bugün burada yapacağımız atölye çalışmamızın amacı çocuklarımıza sizlerin rehberliğinde kitap okuma bilincini kazandırabilmek. Sizlerle anne çocuk saatlerini belirleyip çocuklarınızla kaliteli vakit geçirebileceğiniz, onlarla aranızdaki duygusal bağı kuvvetlendireceğiniz ve çocuklarınızın hayal dünyalarına küçük dokunuşlar yapacağınız, özellikle de uyumadan hemen önce olmasını tavsiye ettiğimiz bu özel zamanı sizlere burada yansıtabilmeyi istedik. Dilerseniz bizlere masal anlatacak öğretmenlerimizi size takdim edeyim. Sınıf öğretmenimiz Hülya Kazancı, drama öğretmenimiz Duygu Ağartıcı ve müzik öğretmenlerimiz Sezin Kahya ve Utku Nacar bizlere eşlik edecekler. Sizlere keyifli dinlemeler diliyorum.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, sıcacık sobaların yanında dedeler, nineler torunlarına masal anlatırlarmış. Ben de ninemden dinlediğim bu masalı sizlere anlatacağım. Belki sizler de bir başkasına anlatırsınız, hayal dünyalarını, düş dünyalarını genişletirsiniz. Masalımız bir kış masalı. Soğuk bir kış günüymüş. Bahçedeki çimencikler titreyerek uyanmışlar. Donuyorum demiş içlerinden biri. Artık kırağı da başladı demiş öteki. İçlerinden yalnızca bir tanesi korkmuyormuş. Ağlayan arkadaşlarına bakarak korkmayın. Belki daha sıcak bahçeler vardır. Ben gidip o sıcak bahçeyi bulacağım. Ben gelene kadar dayanın siz demiş. Çimencikler bu habere o kadar sevinmişler ki ellerinden gelse köklerinden kurtulabilseler dans edeceklermiş. Bizim yiğit çimencik kökünü zorla topraktan çıkarmış ve bahçe kapısına doğru ilerlemeye başlamış. Çimencikler güle güle yolun açık olsun, hemen o sıcak bahçeyi bul demişler. Bu sırada çitlerin üzerindeki serçe bu bağırışmaları duyarak bizim çimenciklerin yanına gelmiş. Şşt, ne oluyor burada diye sormuş. Çimencikler yiğit çimenciğin onlara sıcak bir bahçe bulacağını müjdelemişler. Serçe kahkahalarla gülmüş.
Ne kadar delisiniz siz ya demiş. Yoksa o sizin yiğit arkadaşınız size kanat da mı takacak? Ben kanatlarım olduğu halde şuradan şuraya uçamıyorum bu soğukta. Hem sıcak bir ülke bulmak, ülke değiştirmek o kadar kolay mı sanıyorsunuz siz? Olsun, olsun diye zıplamış bizim küçük çimencikler. Biz korkusuz arkadaşımıza inanıyoruz. O bize mutlaka sıcak bir bahçe bulacak ve hepimiz oraya taşınacağız. Artık donmayacağız demişler. Minik serçe gülmüş. Delisiniz siz diyerek pırr diye uçup gitmiş. Gelelim bizim Yiğit Çimenci'ye. Yiğit Çimencik bitişikteki bahçeye gitmiş. Ama bir bakmış orada da durum buradakinden farklı değil. Oradaki çimencikler de soğuktan donuyorlar. Diğer çimencikler bizim Yiğit Çimenci'yi görünce nereden gelip nereye gidiyorsun? Neden bahçenden ayrıldın diye karışık karışık sorular sormuşlar. Bizim Yiğit Çimencik de arkadaşları için sıcak bir bahçe bulacağını, yeni bir ülke, yeni bir dünya, sıcak bir bahçe bulacağını söylemiş. Küçük çimencikler ama aradığın bahçe burası değil ki. Görüyorsun bak burası da çok soğuk, biz de çok üşüyoruz. Olsun demiş Yiğit Serçe, Yiğit Çimen, ben gidip sıcak bir ülke bulacağım ve arkadaşlarıma haber vereceğim. Hepimiz birlikte oraya taşınacağız. Bulursan bize de haber ver demişler. Biz seni yolundan alıkoymayalım. Sakın umudunu yitirme. Yiğit Çimencik kararlı adımlarla köyü bir baştan bir başa, bir bahçeden bir başa geçmiş ve kırlara doğru uzanmış. Kırlardaki durum da çok farklı değilmiş. Kırağı her yeri kaplamış. Yiğit Çimencik yazdan kalan yaban otları ve kır çiçeklerini görerek onları selamlamış. Yaz sıcağı ve bahar çiğleri sizin üzerinize olsun demiş. Yaban otları teşekkür ederiz. Evet, yaz sıcağı senin de üzerine olsun. Ama görüyorsun ki burası çok soğuk. Burası da kırağı içinde. Yiğit Çimencik ise arkadaşlarına verdiği sözü unutmamış ve onlara sıcak bir bahçe bulacağını yaban otları ve kır çiçeklerine de söylemiş. Kır çiçekleri evet ne kadar güzel olurdu. Keşke yaz sıcağına hep birlikte ulaşabilsek diye sevinmişler. Hatta aralarında o kadar çok konuşma başlamış ki Yiğit Çimencik şu korkusuzluğa bak, ne kadar da yiğit. Gidip arkadaşları için güzel sıcak bir bahçe bulacak. İçlerinden çimencik kadar yiğit ikisi köklerini topraktan çıkarıp biz de seninle gelmek istiyoruz. Eğer öyle bir bahçe varsa biz de sana yardım edelim ve sonra dönüp arkadaşlarımızı hep birlikte kurtaralım demiş.
Bu sırada yaban otları ve kır çiçeklerinde bir sevinç dalgalanması olmuş. O sırada ormanın kıyısındaki çınar ağaçları bu dalgalanmayı görüp içlerinden en uzun boylusu şöyle bakarak, "Arkadaşlar, şu gelen üç yiğit çimenciyi görüyor musunuz? Bütün dalgalanmanın sebebi bu" demiş. Bizim üç küçük çimencik çınar ağaçlarına gelip, "Yaz sıcağı sizinle olsun sevgili çınar ağaçları" demiş. Çınar ağacı, "Teşekkür ediyorum ama daha yaz, yaza çok var. Görüyorsunuz burası çok soğuk" diye söylenmiş. Çimencik de başından geçenleri çınar ağacına anlatmış. Çınar ağacı, "Ah ne yazık ki hava çok soğuk. Daha yaza çok zaman var. Üstelik şu üzerimizdeki bulutları görüyor musunuz? Bir süre sonra kar yağmaya başlayacak." "Kar mı? Kar ne demek" demiş bizim yiğit çimencikler. Karın ne olduğunu bilmiyorlarmış. Çınar ağacı, "Ah evet, ben sizin daha bu yıl doğduğunuzu unuttum. Siz henüz bu konuda bilgi sahibi değilsiniz. Kar kışın yağan soğuk bir örtüdür. Toprağın üzerini sıcak bir yorgan gibi sarar ve siz bitkileri soğuktan korur. Kış mevsimi sizin için ölümcül değildir ki. Aksine yaza hazırlık mevsimidir demiş. Bence siz gidip arkadaşlarınıza bu müjdeyi verin ve kışın gelmekte olduğunu, kar tabakasının sizlerin üzerine örteceğini söyleyin demiş. Yiğit çimencikler bu duruma çok üzülmüşler. Biz bunca yolu, bunca emeği, bunca çabayı boşuna mı çektik? Nasıl gideceğiz şimdi köye demişler. O sırada yaşlı çınarın dallarında durmuş duran serçe yanlarına yaklaşarak, "İsterseniz sizi ben götürebilirim. Sahi bizi götürebilir misin" demiş yiğit çimencikler. "Evet" demiş minik serçe. Narin gagasıyla çimencikleri sırtına alarak köylerine doğru yola çıkmışlar. Tam da zamanında yetişmişler kardeşlerinin yanına ve bizim yiğit çimencik başlamış bağırmaya. "Koşun! Kar yorganı geliyor! Üzerimizi çok güzel örtecek ve artık donmayacağız" demiş. Çimencikler derin, sessiz bir uykuya dalmışlar. Düşlerinde narin boyunlarını güneşe uzatacakları, yazın bahar mevsiminde bahçeleri süsleyecekleri güzel günleri düşünmüşler. Gökten üç elma düşmüş, biri benim başıma, biri sizlerin başına, birisi de dünyadaki tüm iyi insanların başına.
Masal masal martladı. İki sıçan atladı. Biri toz vurdu sanki. Tırmansak mı acaba masala? Çok uzak bir geçmişte kış perisi kendi imparatorluğunu kurmuş ve kendi halkına beyaz giysilerini dağıtmış. Giysiler birbirinden farklıymış elbette. Fakat hepsinin de rengi kar beyazmış. Kutup ayısı öfkelenmiş bu işe ve demiş ki, ben öyle herkesle bir örnek giysi giymem. Hem kim beni bunu yapmaya zorlayabilir ki? Ve eklemiş, kim beni kendi hükümdarlığına sokmaya çalışabilir? Kutup ayısı dediğini yapmış, giymemiş giysileri. Ve mağarasının girişine oturmuş, kapkara giysisiyle beraber diğer hayvanlara da avlarının yarısını kendilerine, kendisine getirmelerini emretmiş. Ayılar ve diğer hayvanlar tabii ki de korkmuş ve onun söylediğini kabul etmek zorunda kalmışlar. Foklar balık getirmiş, kurtlar geyik eti getirmiş. Kutup tilkisi bile yakaladığı tavşanın bir budunu hep ayıya vermiş. Ayı tabii bizim mağarada dura iye, dura iye, dura iye kilo almaya başlamış günden güne. Fakat kendini dünyanın en akıllı ve en zeki hayvanı zannetmeye de devam ediyormuş bir yandan. <clears throat> Sonra bir gün kutup tilkisi bizim ayıyı ziyarete gelmiş. Elleri dolu gelmiş tabii. Ton balığı getirmiş gelirken.
Kutup ayısı kutup tilkisine kendini abartıyor, övüyormuş ki yukarılardan bir yerlerden gelen bir ses duymuşlar. Ses şöyle diyormuş. İnanma sakın. Baksana kendini dünyanın en akıllı hayvanı zannediyor. Fakat değil artık. Onun devri geçti. Hem buraların en bilge hayvanı artık benim diyormuş. Yukarılardan gelen ses. Kutup ayısı bu sesin sahibini bilmiyormuş fakat hemen yanı başında duran kutup tilkisi sesin sahibini çok iyi tanıyormuş. Demiş ki bu bizim kutup baykuşunun sesi. Kutup ayısı öfkeli bir biçimde mağarasından dışarıya çıkmış ve tırmanmaya başlamış kayalığa. Tırmandıkça tırmanmış, tırmandıkça tırmanmış. Durmuyormuş çünkü çok öfkeliymiş. Kutup baykuşu da durur mu hiç? Yukarıdan kutup ayısını öfkelendirmeye devam ediyormuş. Diyormuş ki gel, gel sen gel yamacıma gel. Nasıl olsa günlerdir mağarandan da çıkmadın, buraya kadar varamayacaksın bile diyormuş. Kutup ayısını daha çok gaza getiriyormuş aslında. Sonunda kutup ayısı bir şekilde kutup baykuşunun olduğu tepeye varmış ki kutup baykuşu bu defa tam karşı tepeye pırr diye uçuvermiş gözlerinin önünden. Sonra kutup baykuşu gene yerinde durmuş. Bu sefer de başlamış çevresine seslenmeye. Sevgili Kuzey Ülkesi sakinleri, beni iyi dinleyin. Kutup ayısına artık yemek falan vermek yok. Hem o eskiden evet çok güçlü bir dev olabilir ama şimdi artık şişman, işe yaramaz birisi haline geldi. Kuzey Ülkesi sakinleri o günden sonra kutup ayısına sahiden de yemek vermemeye başlamışlar. Kutup ayısı günden güne eriyormuş, kilo vermeye başlamış. Sonunda günler sonra aklı başına gelmiş ama hayatta kalabilmesi için mağarasından dışarıya çıkıp avlanması gerektiğine kanaat getirmiş. Ve mağaradan dışarıya bir adım atmış, sonra bir adım daha ve avlanmaya doğru yola koyulmuş. Fakat bu sefer de hangi avın yanına gitse hemen onu uzaktan fark ediyorlar ve daha yanlarına varamadan uçup gidiyor, gidiyorlarmış, kaçıyorlarmış hemen, hemen onun yanından. Sonra bir gün sonunda artık kutup ayısı gene eli boş bir şekilde dönerken avlanmaktan, avdan kendini bırakıvermiş bir kayalığın üstüne. Resmen kendisini ölüme terk etmiş.
Resmen kendisini ölüme terk etmiş. Tam o sırada bir yardım eli uzanmış sanki ona. En başından beri aslında kış perisi onu izliyormuş ve yanına gitmiş, merhametli bir şekilde elini tutmuş ve ona beyaz giysisini uzatmış. Kutup ayısı beyaz giysisini almış, sevinerek üstüne geçirmiş ki kış perisi konuşmaya devam ediyormuş. Demiş ki, tamam, sana beyaz giysini getirdim. Fakat bedenin bembeyaz olsa bile burnunun ucuna siyah bir iz bırakacağım ki yaptığın bir şeyin karşılığı olmalı. Bana karşı çıktın ve bu senin yüzünde kalacak demiş. Kutup ayısı ona çok takılmamış da artık beyaz giysisini giymiş ve avlanmaya doğru yola çıkmış. Fakat avlanırken eliyle burnunu kapatmayı da ihmal etmemesi gerekiyormuş ki diğerleri tarafından fark edilmesin. İşte o zamandan bu zamana kutup ayıları avlanırlarken elleriyle burunlarını kapatırlar. Masal da burada sona ermiş.